Şu an kamptan MondSee kasabasına yürüyoruz. Yani MondSee Gölü'nün yanında adını aldığı kasaba var. Ve yürüdüğümüz yol. Yani hakikaten yanımızdan nehir akıyor. Hatta nehir demeyelim de dere. Dere diyelim. Daha doğru olur. Ve adamlar buraya üşenmemişler, yürüyüş yolu yapmışlar. Yolun çeşitli yerlerinde köprüler, işte ahşap köprüler, dinlenmek için banklar. Üstümüzden de otoyol geçiyor. Evet. Enteresan. Evet, tekrar gönderin.